Kazan Yıldırım Beyazıt Ortaokulu öğretmenleri ve öğrencileri olarak ülkemizin en büyük problemlerinden biri olan kamu malına parmak basmayı, kamu malına halkımızın dikkatini çekmeyi ve öğrencilerimizin kamu malı konusunda daha çok bilinçli olmasını çalıştık. Bu yürüyüşte amacımız sadece öğrencilerimizin değil, Kazan halkının da kamu mallarına karşı daha duyarlı olmasını, daha bilinçli olmasını, kamu mallarının Kazan'da korunmasını sağlamak amacını güdüyoruz.
Okulumuz ve tuvaletlerinde çeşmeleri bazıları çok açık bırakıyor. Biz onları kapatmak zorundayız. Işıkları çok açık bırakıyorlar. Onları kapatıyoruz. Yani bu çevremizi korumak için kamu mallarını da korumak lazım.
Yıldırım Beyazıt Ortaokulu olarak yaptığımız bu yürüyüşte Kazan halkına kamu mallarını sevdirmeye ve kamu mallarını korumayı amaçladık. İnşallah da başarılı olmuşuzdur. Kamu mallarını daima koruyalım.
Banklar, okullar, sıralar, sağlık ocakları, hastaneleri korumak amacıyla bu yürüyüşümüzü yapmış bulunuyoruz. Kazan halkımızın da bu yürüyüşü dikkate alıp kamu mallarını korumasını istiyoruz.
Biz bu yürüyüşü Türkiye'nin bizi duyması için yaptık. Türkiye'nin kamu mallarını koruması amaçlı inşallah Türkiye sesimizi duymuştur.